Ayrıştırma diyorlar Erdoğan'ın bu konuşmasına. Allah'ınızı, peygamberinizi severseniz. Bu cadı bayramı mıdır nedir? Niye böyle bir şey kutlanır ben anlamıyorum. Bu dil neydi? Dilruba mıydı? Neydi bu? Bu çıkmış dün Erdoğan'ın kutuplaştırdığına yönelik ifadeler kullanıyor. Efendim yeter artık bıktım diyor. Bilmem ne, kendini nimetten zanneden bir tip. Aklınca o küçücük aklıyla Erdoğan'ı eleştiriyor. Kutuplaştırma artık yeter diyor. Ya dedim Erdoğan ne yaptı acaba yine? Bak Özgür Özel'in ite kopuğa bilmem ne falan filanına laf etmeyenler Erdoğan'ın cadılarla ilgili, sarhoşlarla ilgili, abuk subuk tiplerle ilgili yaptığı açıklamayı efendim bunları kutuplaştırıyorlar diyor. Bir bakalım Erdoğan ne dedi Allah aşkına ya? Ne dedi de kutuplaştırdı? Hadi getirin bakalım.
Üstadın mirasına sahip çıktık. 23 yılda ne yaptınız derlerse 23 yılda en başta Anadolu kıtası büyüklüğündeki dava taşını gediğine koyacak bir gençlik yetiştirdik. Onun için geleceğe dair asla umutsuz değilim. Asla karamsar değilim. Siz bakmayın cadı kılığına giren 3-5 kimlik size. Siz takılmayın alkol şişelerinden haç yapan 3-5 şarlatana. Bu ülkede alnı secdede, milletine saygılı, vatanına aşkla bağlı, nereden geldiğini bilen, nereye gittiğini bilen, ayakları vatan toprağına sapasağlam basan, fedakar, cefakar, eğitimli, donanımlı, dürüst, ahlaklı bir nesil var ve sayıları da her geçen gün artıyor.
Evet ve buna kutuplaştırma diyor. Buna kutuplaştırma diyorlar. Hadi lan oradan diyorsun, geçiyorsun.